Dün İstanbul'da 1 milyondan fazla insan toplanıp Nevruz'u kutladı. 1 milyondan fazla. Akşam televizyonlara bakıyorsunuz, Bdp yok. 1 milyon insan orada toplanmış, bir saniye bile haber yok. BDP'yi görmezden geliyorlar. Peki 30 Mart'ta sandıklar açıldığında BDP'nin oy sonuçlarını da vermeyecek misiniz? Sesleniyorum o merkez medyaya. Seçim akşamı da yapacaksınız, seçim akşamı. BDP'nin kazandığı belediyeleri vermeyecek misiniz? Propagandası yapan kanallar seçim akşamı Ardahan'dan, Kars'tan, Ağrı'dan Muş'a, Van'dan Hakkari'ye, Şırnak'a, Batman'a, Mardin'e, Amed'e, Siirt'e, Urfa'ya ekranlarınızı kapatabilecek misiniz bakalım? Buralarda BDP'nin meşesi göğerince yüzünüz kızarmayacak mı İstanbul'da, Ankara'da? Bu televizyon kanallarının sahipleri hiç mi utanmıyorsunuz ya? Gece gündüz başbakan size fırça atıyor. Gece gündüz başbakandan fırça yiyorsunuz ama halen başbakan öksürdü mü canlı veriyorsunuz. Müstahakınızdır, müstahakınız. Bu başbakan size az bile yapmış, az bile. Bu Alo Fatih var ya, azdır size az. Çok daha fazlasını hak ediyorsunuz.